Bölüm altı. Ve Rab Musa'ya söyleyip dedi ki, İsrail çocuklarına söyle ve onlara de ki, bir erkek ya da bir kadın adanan nezir adağını adamak için kendini Rab'be ayırırsa, şaraptan ve içkiden çekinecek, şarap sirkesi ve içki sirkesi içmeyecek ve hiç üzüm suyu içmeyecek ve yaş ya da kuru üzüm yemeyecek. Tüm ayrılığı günlerinde çekirdekten kabuğa kadar asmadan yapılan hiçbir şey yemeyecektir. Ayrılığı adağının tüm günlerinde başı üzerinden ustura geçmeyecek. Kendini Rab'be ayırdığı günler doluncaya kadar kutsal olacak. Başının saçını uzamaya bırakacak. Kendini Rab'be ayırdığı tüm günlerde ölüye yaklaşmayacak. Babası ve annesi ve kardeşi ve kız kardeşi öldüğü zaman onlar için kendini kirletmeyecektir. Çünkü Allah'ın tahsisi başının üzerindedir. Ayrılığının tüm günlerinde Rab'be kutsaldır. Ve eğer yanında bir adam birdenbire hemen ölür ve tahsisinin başını kirletirse, o zaman temizlenmesi gününde başını tıraş edecek. Yedinci günde onu tıraş edecektir. Ve sekizinci günde toplanma çadırının kapısına kahine iki kumru ya da iki güvercin yavrusu getirecek. Ve kahin birini günah sunusu için ve öbürünü yakmalık sunu için sunacak ve ölüden dolayı günah işlediğinden onun için kefaret edecek ve o günde başını kutsal kılacak. Ve ayrılık günlerini Rab'be tahsis edecek ve suç sunusu için bir yıllık erkek bir kuzu getirecek ama önceki günler boşa gidecektir. Çünkü ayrılığı kirlenmiştir. Ve nezirin yasası budur. Ayrılığı günleri dolunca toplanma çadırının kapısına getirilecek ve yakmalık sunu için kusursuz bir yıllık bir erkek kuzu ve günah sunusu için kusursuz bir yıllık bir dişi kuzu ve esenlik sunuları için kusursuz bir koç ve bir sepet mayasız ekmek, yağla yoğrulmuş ince un pideleri ve yağ sürülmüş mayasız yufkalar ve onların yemelik sunusu ve onların içmelik sunuları olmak üzere Rab'be sunusunu sunacaktır. Ve kahin onları Rabbin önüne getirecek ve suç sunusunu ve yakmalık sunusunu sunacak. Ve mayasız ekmek sepetiyle beraber koçu Rab'be esenlik sunuları kurbanı için sunacak. Kahin onun yemelik sunusuyla içmelik sunusunu da sunacak. Ve nezir toplanma çadırının kapısında ayrılığının başını tıraş edecek ve ayrılığının başının saçını alacak ve esenlik sunuları kurbanının altında olan ateşin üzerine koyacak. Ve kahin koçun haşlanmış omzunu ve sepetten mayasız bir pide ve mayasız bir yufka alacak ve ayrılığının saçı tıraş edildikten sonra onları nezirin elleri üzerine koyacak.
Ve kâhin sallamalık sunu için onları Rabbin önünde sallayacak. Bu sallanan döş ve kaldırılan omuzla beraber kâhin için kutsaldır. Ve ondan sonra nezir şarap içebilir. Adak adayan nezirin ve elinin yettiği diğer şeylerden başka ayrılığı için Rab'be sunusunun yasası budur. Adadığı adağına göre, ayrılığının yasasına göre böyle yapmalıdır. Ve Rab Musa'ya söyleyip dedi ki, Harun'a ve oğullarına söyleyip de ki, İsrail çocuklarını böyle kutsayacaksınız. Onlara diyeceksiniz ki, Rab seni kutsasın ve seni korusun. Rab sana yüzünü parlatsın ve sana lütfetsin. Rab sana yüzünü kaldırsın ve sana esenlik versin. Ve benim adımı İsrail çocukları üzerine koyacaklar ve ben onları kutsayacağım.